Halen budama işlerinde kullandığımız el aletlerimiz biraz eski model olup hem elimizi yormakta hem de işlerimizi aksatmaktadır. Bilhassa böyle emeklilerin budama işlerinde kullandıkları adi eski, eski ilkel makaslarımız elimizi kuvvetli bir şekilde yormaktadır. Bunun yerine kullanılan kompresörlü, kaliteli budama aletleri de hem pahalı hem de ağır vaziyette. Yani kullanmamıza bir engel çıkartmaktadır. Onun için biz de bu sıkıntıyı halletmek için yeni bir budama aleti geliştirdik. Bu budama aletimiz bu budama aletimiz lityum polimer dediğimiz bir pille çalışmakta. Hem testere gibi hem de makas gibi iş yapmaktadır. Üzerinde kullandığımız motor yeni nesil fırçasız motorlar dediğimiz motorlardan olup çok kuvvetlidir ve yüksek devirle çalışmaktadır. Bu şekilde yaptığımız budama aletinin ismi elektrikli testereli budama makası. Bunu niye böyle söyledik? Çünkü üzerindeki testere hem makas işini görmekte hem de testere işini görmektedir. Makas işini görme dememizden maksat dişleri düzgün olup odun çıkartmamaktır. Yani e, talaş çıkartmamaktadır. Dolayısıyla makas gibi elektrikli işlemi görmektedir. Burada bir denememizi yapacağız. Bu şekilde böyle peynir gibi doğruyor. Elimizde kalmadı artık.